Burayla birlikte sevgili arkadaşlar, e, medreselerimizde okuyan talebelerimizin burada tekamül, tekamül ve ihtisas medresesinde okuyan hocalarımızın kalacağı yatakhaneleri onlarla birlikte düşünmüştük aslında biz. Fakat e, yani çünkü yer darlığından dolayı, fakat şu anda buraya bitişik olan üç tane küçük parselin satın alınması inşallah sağlandı. Bu parsellere de onların yatakhanelerini inşa edeceğiz. Şu anda o parsellerin tabii ödenmesi söz konusu, o parsel, oradaki parsellerin yapılıp e, üzerlerine yatakhane binalarımızı inşa edeceğiz ama tabii önce onların satın alınması. Şu anda anlaşmasını yapabildik. Fatih bölgesinde arsa bulmak, herhangi bir yeri, bir gayrimenkul satın almak arkadaşlar e, herhalde dünyanın en zor alınan yerlerinden bir tanesi. Çünkü dünyanın en kadim kentlerinden bir tanesinde bulunuyoruz. Sadece Osmanlı dedelerimiz beş yüz kırk yıldır burada. Ondan öncesinde de birkaç bin yıldır burası. Özellikle Fatih bölgesi bir yerleşim bölgesi olduğu için sokaklar daracık, parseller küçücük ve satın almakta bir o kadar çok zor arkadaşlar. Buraları yaparken o parselleri satın almayı başaramadık. Fakat şu anda işte gelişen şartlar neticesinde elhamdülillah e, külliyemize bitişik bulunmakta olan üç tane küçük parseli satın alınması hususunda anlaşmalar yapıldı. Oraların borçlarının e, ödenmesi söz konusu. Oralar parsellerin ödemesi yapıldıktan sonra da oralara inşallah bu külliyede okuyan talebelerimizin kalacağı yatakhane binalarında külliyemize bitişik olarak oraya inşa etmeyi düşünüyoruz. Allah'ın izniyle sizlerin yardım ve destekleriyle inşallah bu parsellerin de ödemesini gerçekleştirip oralardaki yatakhane binalarımızı da inşa etmeyi düşünüyoruz. Allah hepinizden razı olsun.